Kamu ihaleleri. Biliyorum, ilk bakışta karmaşık bir labirent gibi görünüyor, değil mi? Ama hiç merak etmeyin. Şimdi iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun o karmaşık görünen dünyasına birlikte dalacağız ve bu yolculukta size adım adım rehberlik edeceğiz. Hadi başlayalım.
İşte önümüzdeki dakikalar için yol haritamız bu. Önce kanunun ne olduğunu, temellerini anlayacağız. Sonra bir ihalenin perde arkasına, hazırlık sürecine bakacağız. Ardından aksiyon başlıyor. Teklifler nasıl verilir, kazanan nasıl belli olur ve tabii ki kurallara uymamanın bedeli ne, bir de bu kuralların ne zaman geçerli olmadığına göz atacağız.
Peki en baştan başlayalım. Bu kanun tam olarak ne işe yarıyor? Yani bütün bu sistemin olayı ne? Bu bölümde her şeyin üzerine kurulduğu temel kavramları ve adil bir süreç için neden bu kadar önemli olduğunu keşfedeceğiz.
İlk ve en önemli kelime ihale. Çoğumuzun aklına hemen sonuç, yani kimin kazandığı gelir. Ama aslında kanuna göre ihale, o son imzalar atılmadan önceki sürecin tamamı. Yani kazananın belirlendiği o kritik seçim aşamalarının hepsi bu kelimenin içinde. Aslında bütün kanun işte bu gördüğünüz beş temel direk üzerine kurulmuş durumda. Açıklık, rekabet, verimlilik. Bunlar öyle laf olsun diye yazılmış şeyler değil. Her biri bizim, yani hepimizin vergileriyle yapılan harcamaların adil, şeffaf ve en doğru şekilde kullanılmasını sağlayan birer kalkan aslında.
Peki bu kurallar kimleri bağlıyor? Valla gördüğünüz gibi kapsamı devasa. Yani merkezdeki bir bakanlıktan tutun da en uzaktaki belediyeye kadar kamu adına iş yapan neredeyse her kurum bu kurallara uymak zorunda. Amaç ne? Amaç basit. Ülkenin neresinde olursa olsun alımlarda belli bir standart, bir dürüstlük ve şeffaflık olsun.
Hadi şimdi biraz sahne arkasına geçelim. Biz daha bir ihale ilanı görmeden çok ama çok önce o kapalı kapılar ardında neler dönüyor? İşte bu bölümde bir ihalenin kaderini belirleyen o kritik hazırlık adımlarına bakacağız.
Aslında gördüğümüz her ihale ilanı bu üç adımlık bir iç hazırlığın meyvesi. İdare önce oturup soruyor, yahu bu işin maliyeti ne tutar ve bir bedel belirliyor. Sonra bu işin neden, niçin ve nasıl yapılacağını anlatan bir nevi iç onay belgesi hazırlıyorlar. Ve son olarak da oyunun kurallarını herkes için netleştiren o meşhur, detaylı şartname yazılıyor. Her şey tıkır tıkır bu sırayla ilerliyor.
Ve işte karşımızda ilk kilit rakam. yüzde üç. Bu ne mi? Bu, ihaleye teklif vermek isteyen herkesin yatırmak zorunda olduğu geçici teminat. Yani bir nevi arkadaşlar ben bu işte ciddiyim demenin bir yolu. Böylece idarede gerçekten niyetli olanlarla vakit kaybetmemiş oluyor.
Tamam, hazırlıklar bitti. Şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına, yani ana etkinliğe. Teklifler masaya geliyor. Peki ihaleler nasıl yapılıyor? Gelin şimdi işin doğasına göre kullanılan farklı yöntemlere bir bakalım. Ekranda üç temel ihale yöntemini görüyorsunuz. En bilineni, gizliliğin esas olduğu kapalı teklif, zarfı verirsiniz, beklersiniz. Sonra açık teklif var. Bu tam bir müzayede gibi, herkes teklifini canlı canlı söylüyor. Bir de pazarlık usulü var ki, bu idarenin acil ya da çok özel durumlarda kullandığı bir nevi joker kartı. Peki bu arenaya kimler çıkabilir, kimler kapıdan bile giremez? Kanun burada çizgiyi çok net çekmiş. Bir yanda gereken şartları sağlayan herkese kapı sonuna kadar açık. Ama diğer yanda çıkar çatışması olmasın, adalet sağlansın diye ihale görevlilerine ve onların yakınlarına kesin bir dur deniyor. Tamam, kazanan belli oldu. Ama yarış daha tam bitmedi. Şimdi odak noktamız bitiş çizgisi. Yani o kazanan teklif nasıl oluyor da resmi bir sözleşmeye dönüşüyor? Gelin anlaşmayı mühürleyen son adımlara bakalım.
Bir teklifi resmi bir sözleşmeye dönüştürmek, gördüğünüz gibi dört adımlı bir bürokratik dans aslında. Önce komisyon kazanan budur diyor. Sonra bu karar on beş gün içinde bir üst makam tarafından onaylanıyor. Onay geldiği an kazanana hemen haber uçuruluyor ve son olarak masaya oturup imzaları atmadan önce son bir güvence, yani teminat isteniyor.
İşte o son güvencenin adı kesin teminat. Bakın, bu en baştaki geçici teminattan çok daha ciddi bir mesele. Artık konu sadece teklifin ciddiyeti değil. Bu, kazanan firmanın söz veriyorum bu işi sözleşmede ne yazıyorsa harfi harfine bitireceğim garantisidir. Ve işte ikinci kilit rakamımız yüzde altı. Bu, kazananın sözleşmeyi imzalamadan önce yatırması gereken standart kesin teminat oranı. Devletin iş bitene kadar elinde tuttuğu en önemli güvence de bu zaten.
Şimdi geldik işin en ciddi kısmına. Kurallar, riskler ve sorumluluklar. Peki ya bir oyunu kuralına göre oynamazsa? Ne olur? İşte bu bölümde yasaklanmış hareketlere ve bunların ne kadar ağır sonuçları olabileceğine bakacağız. Bu konuda en iyisi kanunun kendi sesine kulak vermek. Ekranda gördüğünüz bu cümle, yani hile, desise, tehdit diye devam eden kısım, kanunun bu işi ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor. Süreci baltalamaya çalışanlara karşı tavrı çok net. Yoruma falan yer bırakmıyor, yasaktır, bu kadar.
Peki bu kuralları çiğnemenin faturası ne? Gördüğünüz gibi iki aşamalı bir sistem var. İlk olarak idari bir ceza alırsınız, bir yıla kadar bütün kamu ihalelerinden men edilebilirsiniz. Ama işin içinde sahte belge gibi daha ciddi suçlar varsa, o zaman konu ceza mahkemesine gidiyor ve sonuçlar çok daha ağır bir hal alıyor. Tabii her kuralda olduğu gibi bu kanunun da istisnaları var. Şimdi resmi tam olarak görebilmek için bu standart ihale sürecinin işlemediği o özel durumlara da kısaca bir göz atalım.
Bazen mesela milli güvenlik gibi daha büyük öncelikler devreye girince kurallar esneyebiliyor. İşte bu listede gördüğünüz durumlar devletin o standart ihale sürecini bypass ettiği özel anlar. Kamu kurumlarının kendi arasındaki işler, yurt dışındaki ihtiyaçlar, uluslararası anlaşmalar. Gördüğünüz gibi her bir istisnanın arkasında mantıklı bir gerekçe var.
Peki, tüm bu maddelerin, kuralların, yüzdelerin ardındaki ana fikir ne? Aslında çok basit. Bu kanunun bütün ruhu, hepimizin ortak parası olan kamu kaynaklarının adil, şeffaf ve rekabetçi bir şekilde harcanmasını sağlamak. Her şey en başta konuştuğumuz o iki temel ilkeye çıkıyor: açıklık ve rekabet.
Peki, bu yolculuğun sonunda aklımdaki şu soruya geliyoruz. Artık bu sistemin kurallarını bildiğinize göre kamu harcamaları size gerçekten de daha şeffaf görünüyor mu? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.